Merhaba hobidaşlar. Bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz gördüğünüz gibi Shimano Sienna dört bin F G modeli. Şimdi hemen makinamız sıfır gördüğünüz gibi. Şimdi hemen kutu üzerindeki bilgileri size aktarayım. beş nokta iki bölü bir devirli makinamız. Toplam ağırlığı ise üç yüz yirmi gram. sekiz buçuk kilogram drag kuvveti var. üç artı bir rulmanlı <clears throat> bir turda kol çevirdiğiniz zaman seksen iki santim misina geri toplaması yapmaktadır. dört binlik makine üç yüz yirmi gram. Yani biraz ağırlığı fazla ama fiyat performans olarak güzel bir makine, beğendiğim bir makine. Şöyle <clears throat> hemen dediğim gibi fiyat performans olarak neden beğendiğim makine? Bir kere T topuzla geliyor. Tamam, yani burada rulmanları falan yok ama çoğu zaten alt segment makinelerde böyle. Şimdi makinamız sıfır. Hemen hobidaşımız alır almaz bana modifiye için göndermiş. Bu makineye X-Ship özelliğini yükleyeceğim. Hemen vakit geçirmeden şöyle makineyi sökelim. Ya aslında e, mesela bu kalama pullarını vesaire e, çıkartmama gerek yok ama sizlerin hani görmesi için e, bunları çıkartayım. Makaramız alüminyum makaradır. Gördüğünüz gibi kapağının altında conta vesaire yok. E, bordo rengi, yani vişne çürüğü renginde bir makarası var. Yani bu e, resimlerde genelde kırmızı gözüküyor ama böyle canlı bir kırmızı değil hobidaşlarım. Yani onu bilin. E, şimdi gördüğünüz gibi makaramızın içinde şöyle bakın sıfır, hiç kullanılmamış daha. Yani sıfır makine açılır mı açılmaz vesaire diyen e, hobidaşlarımıza, e, büyük ustalarımıza bunlar gelsin böyle videolar. Bakın sıfır, hiç kullanılmamış, modifiye yapacağız. <clears throat> Makinenin e, işi bilen gerçekten usta kişiler tarafından sökülüp tekrar montaj edilmesinin makineye hiçbir zararı yoktur. Yani kulaktan duyma bir sürü laf dönüyor. İşte makineler açılmaz. Makineler açılınca bir daha dikiş tutmaz falan fişman. Böyle laflar var tabii ki. Yani e, şimdi dişçinin işini kalkıp da e, otolastikçi yaparsa e, adamın ağzı dikiş tutmaz tabii. Yani Onun için her işi uzmanına bırakın hobidaşlarım. Bakın, katlanır güzel alüminyum kola sahip. E, T topuzludur. E, ve şaftlıdır. Geçme bu şekilde. Genelde alt segmentlerde hep geçme oluyor. Ya şimdi mesela bunun rakibi için çok iyi çok iyi diyorlar. E, neden e, ben de çok iyi olmadığını söyleyeyim. İşte e, o makinenin dört binliğinde e, ne oluyor? Buradaki topuzu I şeklinde. dört binlik makinede I e, topuz. Hiç hoş değil yani. Neyse, biz hemen e, şöyle şuradaki kontrasol e, cıvatamızı çıkartalım. Ondan sonra hemen buradaki rotor somunumuzu da çıkartalım. Evet. Şimdi makinenin özelliklerini bir çırpıda kutu üzerinden söylemiştik zaten. Ama kutu üzerinde olmayan mesela özellikleri de var. X T yedi kompozit sistemiyle e, makinenin gövdesi ve rotoru yapılmıştır. Bakın görüyorsunuz, esneme olayı yani minimum seviyede. Güzel mukavemetli bir rotoru mevcut. Hemen şu e, misina kılavuzunun da o çok sıkı. Neden böyle olmuş anlamadım. Yani sıfır makine. Evet, çok sıkıydı. Bunları aslında bu kadar sıkmaya gerek yok. Çok sıktığı, sıkılı olduğu zaman dişliler yalama oluyor ne yazık ki. Bakalım, gördüğünüz gibi plastik burç var. Ee, şu şekilde. Burada rulman mevcut değil. Allah Allah. Bu da gelmek istemedi. Heh. Şu şekilde gördüğünüz gibi hobidaşlarım plastik burç. Evet, rotorumuz böyle. Süper Stoper iki. Ee, gerçekten bu makinede güzel işler çıkartıyor. Süper Stoper iki. Ee, dediğim gibi bu tip antireversleri çok beğeniyorum. Şimdi hemen antireverse'ü de sökeyim, size paylaşayım.
Yani bu cıvataları sökerken işte bilinçli şekilde e, söküldüğü zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Tabi bunları eli yatkın olmayan, bilinçli olmayan insanlar söktüğü zaman bu cıvatalar ne yazık ki yalama oluyor. Onun için e, başına işte bir şeyler geliyor. E, bu sefer ne diyorlar? İşte X kişi makineyi söktü, bir daha iflah olmadı. E olmaz tabii abi. Yani makineye dikkat edip sökmüyorsun. Ondan sonra iflah olmaz tabii yani. Sonra hemen e, ortalığa yayılıyor bunlar. Ya işte makine açılmaz. Açıldığı zaman bir daha makine dikiş tutmaz. Randımanlı çalışmaz vesaire söyleniyor. Yok öyle bir şey. Yani şimdi bakın, bu makineyi gönderen hobidaşımın affedersiniz kafası çalışmıyor mu yani, bilmiyor mu? Ee, niye sıfır makineyi almış da bana modifiyeye göndermiş hiç kullanmadan daha? Yani hani kullanırdı da bir bakım zamanı gelirdi, öyle gönderirdi. Niye? Ya sonuçta bazı şeyleri hobidaşımız idrak ediyor demek ki, onun için gönderiyor. Sıfır makinede yani burçlarla çalıştığı zaman yataklar aşınma iki katına çıkıyor. Yani e, bu makinenin ömrü atıyorum, e, örnek veriyorum, atıyorum beş yılsa burçlarla çalıştığı zaman ne oluyor? Ömrü iki buçuk yıla düşüyor. Yani olay bu kadar basit. Krangımızın destek mini, ana dişlimiz, rulman gelmeyince o da gelmiyor. Şöyle hafif sağ sol yapayım. Hafif sağ sol, evet. Gördüğünüz gibi alüminyum ana dişlimiz. Şurada şaft pinimiz ve krangımız. Pinyon dişlimizi alalım. Şöyle şaft pinimizi ve krangımızı da çıkartalım. Şuradaki gördüğünüz gibi krank dişlimizi de çıkartalım. Makinamızın bütün parçalarını söktük. Şimdi burada ne var? Bakın gördüğünüz gibi plastik burç var. Bu burcu alıyoruz. Ne yapıyoruz? Buraya rulmanımızı montaj ediyoruz. Ve tekrar makinamızı topluyoruz. Şimdi e, bu makine ne olacak? dört artı bir olacak o zaman. X-Chip özelliğini yüklemiş olacağız. Hatta hemen şöyle rulmanımızı da çıkartayım. Şöyle üzerine takayım. Siz de görün. Şöyle.
Evet. Şöyle şu şekilde rulmanımızı buraya montaj edeceğiz ve pinyon dişimizi de yerine montaj edeceğiz. X-Chip özelliğini yüklemiş olacağız. Evet hobidaşlarım. Durum vaziyet bu şekilde. Evet, bu videomuzda bu kadar olsun. Ne diyelim, her zamanki gibi oltası suda olan herkese rastgele.